İle oyun kanalına hoş geldiniz benim. Bugün arkadaşlar Fire Fire oynuyoruz. Fire Fire'da bakalım.
Silahını alamadın silahını ya abi.
Yok, kurşunu arttıramadım. Ta silah aynı da kurşunu arttıramadım.
Bak bakayım silah.
Aa.
Alamadın abi ya. Bir şey olmaz.
Aynen.
Yanına gidelim, ölme.
Gelmişler gelmişler adamlar. Bak bak tepedeler, görüyor musun? Aa, sıkıyordum be.
Gel gel gel, şuraya gel. Şuradan girelim. Adamların yanına.
Aynen öyle yapalım. Koş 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 koş.
Bilmez atladım.
Adamlar belki buradan gelir ha. Şey yapın, dikkatli ol ta.
Gel gel, şu dağdan mı çıkalım, buradan çıkalım gel.
Buradan buradan.
Adam adam.
Ana! Sıkamadım. Sesi kısalım daha. Şurada bir tane daha adam var. Bak bak tepede.
Tepede ya bir sürü. Bir sürü tepede var.
Aynen.
Oğlum ben burada kaldım.
O adamı öldürsen.
Hayır.
Aa, biri gitti. Canlandı mı?
Dur abi canla.
Sık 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 sık. Gitti.
Abi atla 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 atla.
Aşağıda mı adam var? Aa, geliyor adam, geliyor adam, geliyor adam, geliyor.
Adama tuzak kuracağız.
Gel merdivenin altına. Dur can kiti sarayım da bari.
Adamın silahını al hemen yanına gelip.
Adamın silahı ne ki?
3P2 ya. Onu al.
ASP 2 o. Dur.
Evet, iki vuruşlu al. O güzel vuruyordu ya.
48 şarjör ya. Aa, kazandık direkt. Hiç adam öldüremedim arkadaşlar.
Ben öldürdüm. Ben iki tane öldürdüm yani. Nasıl bu ya?
Murat Barajı. Aa, güzel. MP5 alalım direkt.
Vektör al, vektör.
Vektör o. Vektör değil, vektör.
Vektör diyorum ben, ne yapayım ya? Vektör diyorum, vektör.
Adını bilmiyor ki. Ben MP5 alıyorum direkt.
Vektör, vektör güzel vuruyor. İşte. Bu haritanın ismi ne?
MP5 de hızlı. Vallahi hiç bakmadım. Baraj mıydı, öyle bir şeydi.
Murak'tan. Murak'tan.
Barajdı baraj.
Yok, Murak'tan.
Taha.
Şeyden baktım. İsmini yazıyor haritada.
Gel gel gel. Aa, adamlar çıktı. Sık.
Ay, ay, ay. Çıktı.
İki kişi, iki kişi. Sık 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 hadi.
Bir tane şeyde.
Hadi. Sık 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 gitti. Ben yan ta siz onları götürün. Ben şuradan bir gideceğim. Aa, adamın biri şurada.
Ne yapıyor?
Arkadaşlar adamın biri şurada bak. Bak geriye bak. Adamın biri burada. Merhaba. Bay bay.
Bu adam da ölmemiş.
Götürdüm.
Hiç kimse ölmemiş resmen.
Biri gitti. Öbürkünü bulalım tabi biz. Ben bir tanesini şunun içinde az önce bayılttım. Aa, bizimkiler. Ta sen mi buldun? Aa, kazandım.
Evet. <laughs>
Ben bir iki kişi falan öldürmüşümdür arkadaşlar bu oyunda.
Beni arkadaşlar öldürmek kolay oldu.
Aynen. Adamlar çok zor, şey zor diyorum. Çok kolay oynuyor.
Kötü oynuyor.
Aynen, çok kötü. Hemen ta yere yemek attım anla.
3 3 3 3 oldu.
Eğer yemek yoksa.
Almaya gerek yok.
Hemen ben şuradaki üste çıkıyorum hemen buradan arkadaşlar.
Bakın ne yapacağım. Hadi şeyi göstereyim
Gözüküyor mu ki? Yok, gözükmüyor. Daha gözükmüyor.
Üstünden şey çıkıyor mu?
He?
Üstünden.
Yok. Yok.
Şimdi arkadaşlar ben size anlatayım.
Arkadaşlar herhalde gözükmüyor.
Çarı ve üstüne çiçek çıkıyor.
Tamam. Şimdi hemen tam bu üste çıkalım. Bu Dur ya, yanlışlıkla kamerayı yakınlaştırıyorum.
Gel abi gel gel. Gel gel.
Nereye gidiyorsun?
Benim oğlum yere gel. Burada adamlar baskın yapacağız.
Adamlar buraya geliyor zaten ta.
Ahmet Bahar'la gideceğiz. Benim çağırdığım adam Türk.
Gelecekler gelecekler. Dur şimdi buraya.
Buradan adamları halledeceğiz. Bir tane ölmedi.
Arka yanda aynen eğil.
Arkadan arkadan koşun. Abi şu arkadalar. Ahmet Bahar'ın gittiği yerdeler.
Senin canın gitti, benim de canım gitti. Gitmedi benim can. Oradalar mı? Sık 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 sık. Geliyorum. Aa, bizimki değil ki öldürdü.
Evet, bir tane adam varmış. Bir tane adam varmış. Ne yaptı ben? Hay ananı ya. Dans etmeyeceksin. Bu adam dans etmeyecek.
Ben canlandıracağım, dur.
Dur lan.
Allah, adam var yanımızda. Sık sık sık. Ay, arkanda arkanda. Gitti, beni canlandır. İlk ben, ilk ben canlandır.
Sen misin o?
Hı hı.
Hayır.
Hayır, adam var arkada.
Ya ben
Hayır. Buraya gitmeyecektik daha. Sen getirdin ya bizi.
bu adam yener diyeceğim, ölecek.
Çok kötü oynuyor. Bak öldü. Senin yüzünden geldik ama arkadaşlar, yani ta getirdi bizi buraya.
Arkadaşlar bu konuda bir hile var adamlarda, kalkan nasıl açıyorlar.
Aynen, kalkanı biz bulamadık arkadaşlar. Eğer bu oyunu oynayan ve yani kalkanı nasıl açmayı bilen varsa arkadaşlar, yorum açıksa tabii.
Arkadaşlar benim ismim Taha Pro, 4 tane 4 tane şey var.
Yoruma yazın arkadaşlar mutlaka. Benimki de arkadaşlar Emir Team 36 59Y arkadaşlar. Şurada zaten 3.
Arkadaşlar
Kenarda arkadaşlar, sağ mı sol mu orayı bilmiyorum.
evet arkadaşlar ben de
3. numara Ta'da 1. numara arkadaşlar.
işte 4 tane burada çarmıhta görüntüsü 4 tane 4 A I O F.
Evet. Sık sık sık.
Dur abi, çek lan çek lan.
Abi bomba attılar.
Bombaya kaçtık olmam. Koşarım giderim. Adamları kırarım.
Hadi. Abi adam sıkıyor.
Kaç kaç kaç.
Yandan gelecekler Taha.
O zaman bir tane gidelim. Canım adamlar bizi buradan götürüyordu.
Gel gel gel.
Abi gel.
Adam var, adam var, dur. Koş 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 koş, yardır.
Bak bak. Oğlum ne araya?
Yardır yardır yardır. Koş arkadaşlar. Arkadaşlar şu an koşuyoruz hemen.
Merhaba merhaba merhaba.
Ben arkadaşlar Kido'ya bir tane hareket yaptırayım. Kidom neredesin Kidom?
Hayır.
Altımızda. Adam altımda şu an bir tane adam.
Öldüm.
Aferin sana. En tepeye çıktım.
Aç. Bir tane kolilerin arkasında adam var. Bak o tarafa doğru. Bir tane adam vardı.
Ahmet bağırdı gitti. Oo, adamlar iki kişi, biz de iki kişiyiz.
Yenersin.
Ben aşağı iniyorum.
O adam. Bu öbür küçük. Ay, o altta adam var. Dikkatli ol.
Evet gördüm sana, haritada bir şey yapıyor.
O beni öldürdü.
Aa gördüm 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 şurada.
Bak benim abi, bak beni öldürüyor.
Geliyor geliyor, buraya geliyor. Tepeye çıkacak. Bak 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 bak.
Ay, hemen ayağa kalk ve vur.
Vur vur.
Pompalı tüfek olabilir. Yandan geçiyor. Arkadan, arkadan çıkacak. Ay, en üstte çıkan koş.
Aynen çıktım. Alan geliyor ya.
Abi arkana bak, arkana bak ama.
Buraya bakalım, bir de buraya. Bak. Bir buraya.
Çık kontrol. Aç.
Aha geldi. Nerede sıkıyor?
İçinde.
Sık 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 sık. Ya nasıl?
Pompalı galiba.
Arkadaşlar nasıl?
Galiba pompalı var adamda.
MP40'la öldürdü. Gördüm, altta yazıyor ya.
Abi sen de onu alsana ya. Ben onu alacağım. Bu adam öldürür bence.
Neyi? Öldüremez. Öldü ya az önce. Adamlar 2-2 yapacak ya durumu.
Ama abi bu adam bayağı güzel saklanıyor.
Kaçsana kaçsana.
Abi bak orada adam o gördü galiba. Abi adam gördü.
Aa bir adam.
Adam gördü. Adam gördü adamı.
Atladı mı yere?
Abi ya çek kartını.
Ya bak bak. Dedim ben Taha. Adam çok kötü oynar diye.
Arkadaşlar bakın. Adamı görüyorlar, öldürmüyorlar.
Çok kötü oynuyorlar bunlar, noob noob. Arkadaşlar ben şimdi direkt ağaç kalkanı alıyorum.
Arkadaşlar işte gördüm işte adamı öldürmedi, gördü.
Hemen koruma kalkanı, bir tane de yiyecek aldım. Ta ben şimdi şu ortalığa bir yere sis bombası mı?
Tamam. Benim niye bugün çok kötüyüm ya. Başım çok ağrıyor.
Adı neyse onu arkadaşlar şey yapacağım.
Abi benim niye başım çok ağrıdı bugün.
Atacağım. Hı. Hemen bir, hatta arkadaşlar bakın ne yapalım biliyor musunuz?
Çok ağrıcıyım.
Şöyle at. Hemen arkadaşlar ben buraları koyayım ki adamlar çünkü şuradan çıkıyorlar. Biz mesela adamları buradan bak gördüm az önce. Az önce bir adamı görmüştüm. Yardırın abi.
Onlar da bomba attı.
Ana. Orada adam orada yanıma bomba attı bir de. İki adam var, yardım yardım, iki adam var, yardım. Ya abi yardım dedim. Yardım diyorum, öldüm öldüm. Ya ta yardım dedim, yardım.
Çok yakındaydım. Ne yapayım, adamlar çıkıyor diye giremedim. Zaten kurşunu attı.
Şeyin arkasındadılar. Ta hemen izleyelim de.
Gördüm gördüm arkadaşlar.
Bu ta. Geliyorlar geliyorlar. Bak bak orada gördün mü, gördün mü? Sık sık. Can. Sık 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 sık. Lan sıksana sıksana sıksana. Kaç kaç kaç. Can sar can ta. Can gitti sar. Adam yine bomba attı oraya. Ya can kiti sar can kiti. Adam gördün mü?
Hı.
Geliyor dur sıkıyor.
Arkadaşlar bu videonun hani Taha ya. Bu adam da çok kötü oynuyor, öldürdüler değil mi sen aynen. Arkadaşlar bir beğeni patlaması gelebilir mi arkadaşlar?
Adamdan ödüm koptu.
Bu video eğer 25 like gelirse bu videonun ikinci hatta 4-5. bölümü olabilir arkadaşlar. Çünkü bayağı da biz çekiyoruz bunu. Arkadaşlar bir like patlaması gelsin. Vallahi beğeniler çok azaldı arkadaşlar. Bir like patlaması gelsin arkadaşlar. Bir 25 böyle 30 like gelir herhalde. Baksanıza adam çok kötü oynuyor.
Evet. Bugün bir gün video günü yapak.
<laughs> Arkadaşlar
Video günü. Hep video çekek.
arkadaşlar biz hani yaz tatili gelince arkadaşlar bayağı video gelecek.
Yeni yaş.
Onu da haberini vereyim. Aslında yaz tatili açıldı arkadaşlar ama şu an
Akşam bir daha anne iki hafta daha dediler yani şöyle.
bizim şu an okullar devam ettiği için arkadaşlar çok fazla video çekemiyoruz.
İki hafta daha.
Yani şu anda okullarımız açık arkadaşlar.
Anne bakan iki hafta daha şeyleri şey yaptı ya arkadaşlar.
Canlı derste yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar biz oyunumuzu dönelim. Hemen arkadaşlar ben yumruğu alıyorum. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Silahla daha yavaş koşuyorsunuz arkadaşlar. Eğer hani elinizde hiçbir şey olmadan koşunca arkadaşlar çok hızlı koşuyor.
Arkadan
Olsun olsun. Adamlar tepeye çıkıyor. İki kişi. Adamlar tepeye çıkarken sıktım abi. Sık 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 sık. Adam yine tepeye çıkıyor bak. Bay bay.
adamı 10 kişi öldürdük.
T. Birileri abi adam sıkıyor. At bombayı. Anam. Adam da attı bomba, kaç.
Abi sen attın adam bir vurdu ya.
Adam attı. Aynı bombayı adam da attı.
Oha ya.
Son 3 kişi var. O üçüncü kişi nerede olduğunu bilmiyorum.
Bu bomba.
2 kişi tepede arkadaşlar. 2 kişi şu evin tepesinde. Üçüncü kişi de yerde. Aynen yerde.
Victor aldım ha, Victor.
Aşağıda.
Victor aldım ha, Victor.
Anam. Önümde.
Ben oraya çıkıyorum.
Ta sen aynen sen oraya çık. Ben de adamları şuradan sıkayım. Üçüncü kişiyi öldürsek aslında hiçbir şey değil de. Hayır yani üçüncü kişi adamlar orada mı geliyor?
Hayır.
Bıdıks.
Hayır.
Koş koş koş. Gitti.
Hayır, nasıl öldürün? Arkadaşlar nasıl öldürün?
Kendi canlandırma varmış adamda. Kır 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 adam artı. Hadi be hadi be hadi be hadi. Hadi hadi ya hadi ya.
Abi adamı niye öldürmedi?
Şey kullanıyordum ben, adamı canlandıracaktım. 4 bana yardım et diyor. Ulan hala bana yardım edin diyor arkadaşlar. Manyak. Aa, başka biri daha var aynen.
Bu adam yenebilir.
Yenemez yenemez.
Aa,
Çok kötü oynuyor abi. Arkadaşlar gerçekten bu çok kötü oynuyor.
belki yenebilir ama. Bu şer.
Abi bak.
Yenemez bu Taha ya.
Tutturamıyor adam. Bak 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 bak. Hadi abi vurabilirsin.
Tek o kişi kalmış hadi. Hadi tek o kişi almış, öldürürsün hadi. Lan adam orada, adam orada karşında karşında. MP çok kötü ya. Lan vursana. Yes. Yes. Tamam, bunu kazanmamız lazım. Eğer adamları bırakırsak yenerler.
Abi bu saat çok kolay vermiş çünkü adamın can bitmişti.
Tamam, hemen kazanmamız lazım. Yoksa biz gideriz abi. Adamlar kazanır. Bu sefer adamların kazanmasını istemiyorum.
Ben ölebilirim.
Ta hemen korumalı kaldım. Hemen yere yiyecek bırakamadım. Vallahi bir tane bıraktım gitti. Vallahi arkadaşlar çok az yemek bırakıyorum. Benim şeyim az ya. Param. Bayağı çünkü yani MP5'in kurşununu topladığım için.
Benim de başım ağrıyor. Başım başım.
Taha.
Başım başım.
Ben hemen taşı ortalığa hemen bir tane
Tamam.
korumalık kalkanı, adamlar yine balkona balkona çıkarlar diye.
Ölüyordun değil mi?
Yok, gelmedim.
Biliyorum.
Ay, ölmedim.
Kaç kalır. Öyle.
Adamın bir burada, gel. Daha çabuk gel çabuk. Aa, orada işte. Bak bak bak. Lan burada nasıl geçeceğim ya?
Ne yapayım, ben geçtim.
Nasıl geçtim ya? Ha, buradan geçtim.
Ne yapayım, geçtim.
Adamlar pompayı atmışlar. Ta adamlar çatıda kesin. Gel evin içine gireyim.
Çektim akı ben.
Aa, sadece iki kişi kalmış. Bizimkileri direkt öldürmüş. Tepeye çık, tepeye tepeye.
Hay. Direkt atladım ben ya.
Bizim arkadaşlar adamlar tepede değil. Oradalar mı acaba?
Bakıyorum şu an.
Yok. Aşağıdalar ya da AFK'lar.
AFK alan.
Bekliyor öyle.
Alan gelmiş onların yerine.
Aynen. Aa, bizimkinden. Aa, biri bizim aşağıdalar. Bak orada gördüm. Şeyde gözüktü arkadaşlar. Haritada gözüktü.
Ben göremiyorum.
Ahmet Bahar vuruyor. Yes, kazandık arkadaşlar.
Ay geldim.
Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Bu arada kimin kazandığına bakalım hemen. Hemen kimin kazanmış.
Bir. Ben bu arada.
Bakalım. Ben değilimdir arkadaşlar. Çünkü bayağı bir adam öldüremedim.
Bir tane de ondan çekelim mi ya?
Çekeriz belki. Arkadaşlar neyse, videomuzu burada bitirelim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bye bye.